Hoş geldin abi. Çay söyleyeyim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Abi gözünü seveyim. Öldürme bizi. Gerek yok lütfen.
Ne öldürmesi be? Ben bununla yaşıyorum.
Son yıllarda Avrupa'ya ve de özellikle Amerika'ya damgasını vurmuş Çin teknolojisinin geldiği son nokta var ya başkanım.
Evet.
İşte o nokta bu nokta.
Bu ne kardeşim?
Bu AB Masaj 1847 TRN.
TRN.
TNR değil, TRN. Altı bölgesel ped. Her uzva ayrı ayrı elektronik ışınlanma. Işınlar kinetik enerjiye dönüşüyor. Dönüşünce ne oluyor? Beden endorfin salgılıyor.
Vay.
Ya hem ışınsal rahatlama hem kinetik bir mutluluk. İkisi bir arada. Evrim gibi düşün.
Evet.